Oksijen T V'den herkese merhaba. Ben Güzem Yılmaz Ertem. Hepinizin de çok yakından takip ettiği üzere son birkaç haftadır siyasette, özellikle iç siyasette yaşanan bu karışıklıklar ya da biraz daha açacak olursak kamuoyu vicdanını rahatsız edecek gelişmeler, adaletle ilgili, hukukla ilgili sorgular tabii ki en en önemlisi kamuoyunu rahatsız ediyor. Şu an tüm Türkiye'yi ilgilendiriyor ama bir de bunun ekonomik ve finansal boyutu var. Bu yayını yapmadan önce aslında doksan sekiz krizinden itibaren baktım tüm rakamlara. Yani geçen seneyle ya da işte iki bin on dokuzdaki, iki bin on sekizdeki o kur şokuyla yalnızca kıyaslamıyorum ya da hepimizin bu dönemde sorguladığı o iki bin on üç gezi olayları ve sonrasında ekonomideki belirsizlikler, onunla da sadece kıyaslamıyorum. Bakın Gezi'yi bile ele alsanız ki o da e, Türkiye'de piyasalar için ya da işte Rahip Brunson davası, yani milat diyebileceğimiz kabaca bakıldığında son on on beş senedir bir sürü önemli olayı bile koyduğunuzda görmediğimiz tepkileri biz yalnızca bir hafta içerisinde gördük. Ne mi bunlar? Hızlıca bir rakamlarla başlayalım. Bir kere e, bankacılık endeksi son bir haftada yüzde yirmi altı düştü. Ve biz bunu en son gerçekten o Türkiye'nin I M F'ye gittiği ekonomik kriz zamanı, yani doksan sekiz iki binlerde görmüşüz. Hatta o zaman bile bir haftada yüzde yirmi altı olmamış, böyle yirmi yirmi beş arası gidip gelmiş e, kayıplar. Dolayısıyla bankalar için e, tarihteki en zor hafta manşetini atabiliriz. İkinci konu tabii sadece bankalar mı değil, Borsa İstanbul'da halka açık tüm şirketlere baktığınızda piyasa değerleri yine bu bir hafta içerisinde iki nokta bir trilyon e, T L e, düşmüş. Yani düşünsenize, e, geçen haftaya gidiyorsunuz, toplam piyasa değeri on beş nokta on beş trilyon T L. Bu hafta baktığınızda bu rakam on üç nokta sıfır beş. Tabii ben bu rakamları paylaşırken piyasaların çok volatil olduğunu da altını çizelim. Yani biz bu yayını yaparken bile e, gün içerisinde Borsa İstanbul yüzde iki üç eksiye geçip sonra yüzde beş artıya geçip sonra tekrar eksiye geçti. O yüzden elbette rakamlar değişebilir ama kabaca bakacak olursak yine geçen hafta çarşambadan aldığımızda belki bir hafta bile demeyeceğimiz kadar kısa bir süre içerisinde e, kabaca iki trilyon T L'lik bir e, piyasa değerinde erime yaşandı borsadaki şirketlerin. E, bununla birlikte tabii e, fiyatlamalarda biz son beş altı aydır Borsa İstanbul'un hep on binde tutulduğunu görmüştük. dokuz binlere doğru geri çekilen bir BIST yüz gördük. Yani o psikolojik seviye dokuz binin altına gelmez, sekiz binlere gelmez borsa deniliyordu. Ama o psikolojik seviyelerde çok kalmadı. Onun da altına sarkan bir Borsa İstanbul oldu. Şimdi borsayı biraz kenara bırakalım, diğer enstrümanlara bakalım. Örneğin Türkiye'nin risk primi göstergesi. C D S e, yaklaşık yüz yüz elli baz puan yükseldi. Şimdi ulaştığımız yerler üç yüz yirmi beş baz puanın üstü. Türkiye'nin risk primi dediğimiz, yani beş yıl vadede olan en likit kağıt olduğu için genelde ona bakıyoruz. Onun değeri de kabaca üç yüz yirmi beş puan seviyesinde. Daha üstünü gördük mü? Gördük ama bu kadar kısa zamanda, yani dört beş işlem gününde yüz baz puanlık bir hareket gerçekten yakın zamanda görmediğimiz seviyeler oldu.
Bunlarla beraber tabii faizler yükseldi. Diyeceksiniz ki Merkez Bankası faizleri yükseltmedi. Nasıl oldu da faizler yükseldi? Piyasa bütün bu risklerle mücadele etmek için kendi faizini kendisi yükseltti. Belki böyle açıklayabiliriz ve on üç puan yükseldi. yüzde otuz sekizlerdeydi bir yıllık ve iki yıllık tahvil faizleri. yüzde elli ikilere geldi. Buna ne demek? Türkiye hazinesi artık yüzde otuz beş kırklarla değil de yüzde elli elli beşlerle borçlanacak. Yani Türkiye'nin borçlanması anlamında da sadece üç dört gün içerisinde bir anda kamburun çok arttığını gördük. Ve tüm bunlarla beraber nacizane benim için en önemli başlık. Elbette herkesin cebi kendini ilgilendirir. Herkes farklı bir finansal ürüne yatırım yapıyordur. Kimisi dövizden, kimisi borsadan bu son bir haftada canı yanmış olabilir. Ama eğer ana manşete çıkacaksak, onu da sona sakladım. Türkiye'nin rezervlerinde yirmi milyar doların üzerinde erime oldu. Bu da şu demek, zar zor biriktirdiğimiz, zar zor altmış beş yetmiş milyar dolar ki iki senede biriktirdiğimiz rezervlerin bakıldığında işte kabaca işte üçte birini, dörtte birini, çünkü şu an tam rakamlar yok elimizde. Sadece geçen hafta Ekrem İmamoğlu'nun tutuklandığı çarşamba ve perşembe günkü rezerv rakamlarındaki erimeyi görebiliyoruz. Haftanın ilerleyen günlerinde biraz daha rakamlar geldikçe netleşecek ama yirmi milyar dolar diyebiliriz. İşte bu rakamlar, rezervlerdeki erime rakamı belki de son zamanlarda Türkiye'nin, hatırlayın şöyle geriye dönün, o yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede tartışmalarının yapıldığı, sonrasında güçlükle rezervlerin yerine koyduğu dönemden sonra bu kadar kolay eriyebildiğini bize gösterdi. Bunun sebebi de şu: Türkiye döviz rezervlerinin bir hafta içerisinde yirmi milyar doların üzerinde erimesi eşittir o ülkede bir kur şoku olmasının önüne geçilmesi için atılan adımların aslında bir öğretisi, bir anlatısı. Çünkü eğer bu rezervler kullanılmasaydı belki de biz şu an doları çok daha farklı bir yerde e, görebilirdik. Bu sebepten ötürü hem Merkez Bankası kendi rezervlerini harcadı, hem de dolaylı yoldan kamu bankaları vasıtasıyla piyasaya müdahale etmek zorunda kaldı. Ve tüm bunları alt alta koyduğunuzda e, şunu net bir şekilde söylüyor, söyleyebiliyoruz. iki binli yıllardan beri Türkiye e, görmediği fiyatlamaları görüyor bu bir hafta içerisinde. Bundan sonra ne olur? Bu fiyatlamaların, bu olumsuz fiyatlamaların devamı gelir mi? Bunu yorumlayabilmemiz için alınan e, aksiyonlar, şu anki iletişim nasıl? Belki de buna cevap aramamız lazım. Bir isterseniz onları da özetleyelim çünkü gerçekten çok fazla e, adım atıldı son üç dört gün içerisinde. Öncelikle e, Merkez Bankası'ndan gelen adımlar önemliydi. Merkez Bankası piyasalardaki likiditeyi kontrol altında tutabilmek için haftalık repo ihalelerine ara verdi. Bununla beraber olağanüstü bir toplantıyla geç likidite penceresindeki borç verme faizini yükseltti. Bu ne demek? Ben tabela faizimi yükseltmedim ama üst band, yani biraz teknik olabilir ama bu borç verme faizi, istersem kendime faizi arttırabilecek alan olan üst bandı, koridorun üst bandını yükselttim. E, bu da şu demek, aslında ben dolaylı yoldan faizleri arttırıyorum dedi Merkez Bankası.
Bu oldukça önemli bir adımdı. Likidite senedi ihraçlarına başladı. Yani piyasalardaki likidite sıkışıklığını önlemek adına likidite senedi ihraçlarına başladı. Az önce zaten söyledik, yirmi milyar dolar civarında rezerv eritti, kur yükselmesin diye. Tüm bunlar Merkez Bankası'nın üzerine düşen tarafta yaptıklarıydı. Şimdi dönelim, bu hikaye biraz kurla ilgili. Aslında sadece kurla ilgili de değil. Merkez Bankası tek başına kuru tutmak için ya da piyasa likiditesini kontrol etmek için bunları yapmadı. Türkiye'nin enflasyon beklentilerini çıpalamaya çalıştığımız bir dönem. Türkiye'de bir sürü ekonomik göstergenin iyiye gittiği bir dönemdi. İşte ödemeler dengesi iyileşiyordu çünkü rezervler güçlü. E, ithalat yapmıyorsunuz, orasını kontrol ettik. Enflasyon beklentileri nihayet az da olsa törpülenmeye başlamıştı. Orayı yönetiyorduk. İşte bütün bu ekonomik dengeleri bir anda kuru patlatarak bozmak istemediğimiz için cari açığı, enflasyonu, o yüzden de Merkez Bankası ilk aşamada akut olarak kuru kontrol etmek için bu tarz adımlar attı ki sonuçta enflasyon ve e, ödemeler dengesi, cari açık bunlar zarar görmesin. Yani ekonomik verileri aslında biraz da yönetmek için bu adımları attı. Dönelim piyasa tarafına. Tahvil piyasası, Borsa İstanbul, e, buralarda da çok e, sert satışlar var dedik. İşte S P K'nın özellikle borsa ile ilgili Sermaye Piyasaları Kurulu'nun e, adımları önemliydi. Borsa İstanbul'da açığa satış biliyorsunuz daha yeni kalkmıştı. Hani çiçeği burnunda diyelim, piyasa tam rahatladı dedik. Çünkü normal, yani serbest piyasada açığa satış yapabilirsiniz. Yani dünyanın her yerinde bu böyledir. Ama bizde uzun süredir böyle bir yasak vardı. Depremde e, iki bin yirmi üç Şubat'ta e, bu yasak gelmişti. E, sonrasında yaklaşık e, bir buçuk ay önce kaldırıldı ama şimdi tekrar e, dedi ki biz, biz e, Borsa İstanbul yetkilileri biz açığa satışı e, şu an yasaklıyoruz, açığa satış yapılmayacak. Bununla beraber halka açık ortaklıkların pay geri alımları kolaylaştırıldı. Bu da ne demek? Yani bunu nasıl anlatabilirim size? Borsa İstanbul düşerken bazı şirketler diyor ki ya benim şirketimin değeri bu kadar etmiyor, yani bu kadar düşmemeli. Aslında benim bilançom iyi, daha güçlü durabilirim. O yüzden de bu şirketlerin piyasadan hisse geri alımı yapıp hisselerini korumasına yardımcı olacak bir önlem açıkladı. Ve bunun için kapa bildirim yapmaları, borsaya, S P K'ya bildirim yapmaları olmayacak. Belli bir limit çerçevesinde kendileri istedikleri zaman bu hisse geri alımını yapabilecekler diye. Bu arada geçen hafta Cuma günü de en son veriler orada geldi. yirmi bir Mart Cuma günü de otuz iki tane şirkette hisse geri alımı yaptı. Bu da hiç azımsanacak bir rakam değil. Yani otuz iki, otuz iki tane şirket çıktı ve dedi ki biz hissemize sahip çıkıyoruz. Hani daha fazla düşmesin, bir kısmını geri alalım. Bir e, madde de kredili sermaye piyasası işlemleri. Çünkü kredili işlem yapabiliyorsunuz borsada. Bununla ilgili de öz kaynak oranı esnetildi. Şimdi bu artı mı eksi mi şu an biraz piyasada tartışılıyor. Çünkü eğer satışlar derinleşirse borsada, yani işte sekiz binin altına gelirse, bu taban taban giden Borsa İstanbul daha da düşerse, şimdi öz kaynak oranının esnetilmesi onların daha fazla krediyle işlem yapmasına sebep olacak. Bu da riskleri arttırabilir. O yüzden bu üçüncü madde şu an biraz tartışmalı.
olumlu mu etki, olumlu mu katkı yapar yoksa önümüzdeki dönemlerde e, piyasayı olumsuz mu etkileyecek diye. Şimdi atılan adımlar, önlemler bu. Peki iletişim nasıl? Yani biz bundan sonra ekonomi yönetiminden ne beklemeliyiz? Neler yapmalılar? Tartışılan bir diğer konu da bu. Şimdi iletişim diline bakıldığında benim en çok dikkatimi çeken şey şu. E, piyasa e, kuralları içinde gereken her şey yapılacak. Şimdi bu ne demek? Şu demek. Biz mesela K K M diye bir şey kafamızdan çıkarmayacağız. Yani hiç olmayan bir şeydi değil mi? Yani bir anda işte kur şok oldu, kur korumalı mevduat diye bir ürün çıktı. Ya da e, bakıldığında işte enflasyonu düşürmek için faizi indirmezsiniz. Bu iktisatta böyle bir şey yoktur. Bu da ispatlandı zaten ama biz bir ara onu denedik. E, faizi indirerek enflasyonu düşürmeye denedik. Bu da piyasa kuralları içerisinde bir uygulama e, değildir. Yani tüm bunları alt alta koyduğunuzda şunu söylemeye çalışıyorlar. Elbette olağanüstü kararlar alınabilir. Elbette piyasaya müdahale edilebilir ama kitabına göre yapacağız. Yani e, tam olarak cümlede şu: piyasa kuralları içinde gereken her şeyi yapacağız ve bunu kararlılıkla yapacağız ve bunu eşgüdüm içerisinde yapacağız. Merkez Bankası bize bunu söyledi. İletişimi bu. Peki eşgüdüm deyince hemen tabii gözler Bakan Şimşek'e çevriliyor. Hazine ve Maliye Bakanı bunu destekliyor mu? Fatih Karahan bu kadar kendinden emin bir duruş sergileyerek piyasayla bu iletişimi yapıyor. Şimşek'e dönüp baktığınızda onun e, yirmi üç Mart'ta yaptığı açıklamalar önemliydi. Çünkü yirmi üç Mart tarihinde Bloomberg'de çıkan habere göre S P K ile, Borsa İstanbul'la, işte B D D K ile, Merkez Bankası'yla Bakan Şimşek bir araya geldi. Hatta bankalarla da bir araya geldi, banka yöneticileriyle de bir istişare yaptılar. Dolayısıyla aslında eşgüdümü destekleyen bir iletişim politikası geliyor Bakan Şimşek'ten ve görevimizin başındayız. Piyasaların sağlıklı işleyişi için gereken tüm adımları atmaya devam edeceğiz ifadesini kullandı. Dolayısıyla aslında Merkez Bankası'yla şu an Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın biz buradayız sinyali verdiğini görüyoruz. Piyasa için yeterli mi? Elbette değil. Çünkü yeterli olsaydı biz yeni haftaya da, yani ikinci haftaya tutuklanma haberlerinin hemen sonrasındaki haftaya da bu kadar düşüşle başlamazdık. Ama şunu da sorgulayabilirsiniz. Konu acaba Merkez Bankası'nın ya da Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın iletişimin yeterli olmaması ya da onların aldığı proaktif yani ön alıcı adımların yeterli olmaması mı piyasanın bu kadar düşmesi, ya da yeni haftaya belki de e, tekrar Ankara Büyükşehir Belediyesi ile ilgili soruşturmalarla başlamamız mı piyasalardaki satış tetikledi? Cevap elbette ikincisi. Yani şu an piyasa neden Merkez Bankası şunu yapmıyor ya da neden Hazine ve Maliye Bakanlığı bu adımı atmıyor diye bir eleştiride bulunmuyor. Buna yönelik de bir beklenti yok. Beklenti şu an tam olarak mevcut soruşturmaların nereye kadar devam edeceği, şu an gözaltı kararlarının ya da Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının bundan sonra hangi suçlamalarla e, süreceği, e, Özellikle İ B B'ye kayyum atılıp atanıp atanmayacağı ve bunu çok net bir şekilde de e, söyleyebiliriz ki yabancı yatırımcılarla konuştuğumuzdaki hala Türkiye'de e, birçok yabancı kurum var. Çünkü çok değil, bundan birkaç hafta önce biz apayrı bir hikayeyi konuşuyorduk. Yani Türkiye'nin dış politikasındaki başarıyı konuşuyorduk. Son beş altı ayda görmediğimiz yabancı girişi olmuştu hem hisse hem tahvil piyasasına. Yani güllük gülistanlık bir hava, e, Türkiye piyasalarına dair olumlu beklentiler ve bu olumlu beklentileri e, belki de daha da taçlandırmak için Türkiye'ye gelen yabancı ziyaretçiler, yabancı yatırımcılar dönüş biletini almadan bu olaylar gerçekleşti. O yüzden şu anda e, hepsinin merak ettiği konu başlıkları da az önce de vurguladığımız gibi kayyum olur mu? Bir sonraki gözaltı, bir sonraki tutuklama kimden olabilir? Önümüzdeki dönemde e, iş dünyası ile ilgili beklentiler nasıl olacak? Bir istikrar olacak mı? O yüzden e, ağırlıklı olarak siyasi taraftan gelecek mesajlar da piyasalar için daha önemli olacak e, ekonomi yönetimiyle kıyaslandığında. Şimdi birkaç önemli sinyal de var. Bundan sonra ne oluru anlamamız için. Mesela olumlu ve olumsuz tarafa bakıldığında hani olumlu ne olabilir ki diyeceksiniz ama işte dış politikadan eğer bahsediyorsak Türkiye'de tabii ki yerli yatırımcıyı, Moody'yi ya da işte süslü cümlelere gerek yok, sokaktaki vatandaşı tatmin edecek bir şey değil ama yabancı yatırımcı gözünde Türkiye'nin Amerika ziyareti. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan e, Amerika'ya gidiyor biliyorsunuz bu hafta ve Washington'daki bu e, resmi ziyarette aslında Donald Trump döneminde gerçekleşecek ilk resmi ziyaret. Ve bu ziyarette de Türkiye-Amerika ikili ilişkileri konuşulacak, stratejik işbirlikleri konuşulacak, savunma sanayi, bununla beraber ticari tarafta neler yapılabilir ve hepsinin aslında herhalde alt başlıkları içinde işte bu CAATSA, yaptırımlar, F otuz beş, buradan gelebilecek olumlu bir haber belki yabancı yatırımcı nezdinde Türkiye'yi daha pozitif tarafta konumlanmasına yardımcı olabilir ama belki deyip soru işareti koyuyorum. Ee, olumsuz tarafa bakıldığında dediğim gibi siyasi olarak çok öngörülemez bir ortam var. E, zaten mesela S and P, e, Kredi Derecelendirme Kuruluşu S and P'de demiş ki e, muhalefet partisinden siyasetçilerin tutuklanmasının Türkiye ekonomisine duyulan güveni ve döviz kurunun istikrarı açısından çok büyük bir risk olduğunu görüyoruz. Ve bundan sonraki süreçte Türkiye'nin kredi görünümü için de bu olumsuz olacaktır demiş. O yüzden biz her ne kadar Amerika ile olası pozitif temaslardan Türkiye olumlu etkilenebilir desek de bir noktada kredi derecelendirme kuruluşları da riskleri hala masada tutuyor. O yüzden yabancı yatırımcılar için de e, süt liman olacak bir e, durumdan bahsetmiyoruz. Dış politikada Türkiye'nin e, görece eski dönemlerle kıyaslandığında daha başarılı aksiyonlarına rağmen diye de bir not düşelim. Ve son madde, belki de önümüzdeki ay, yani bayramdan sonra bizi nasıl bir e, ekonomik ortam bekliyor? Orada da stopaj kararı ve faizlere odaklanacağız. Belki de bayramı beklemeden de tabii ekonomi yönetimi bu anlamda bir karar verebilir. Çünkü şu an dolarizasyonun önüne geçmek ve kur şoklarının önüne geçmek için e, T L mevduatın özendirilmesi lazım. Bunu da e, İki türlü yapabilirsiniz. Mevcut vergiyi düşürürsünüz veya faizi artırırsınız. Ya da üç türlü diyelim, ikisini birden yaparsınız. Şu an piyasadaki genel kanaat ikisinin birden olacağı. Yani hem yüzde on beşlik stopajın düşürüleceği hem de buna ek olarak politika faizinin artırılma ihtimalinden bahsediliyor. Şunu söyleyebilirsiniz, yani bu ortamda faiz artırılır mı? Evet, artırılabilir. Çünkü az önce sizinle paylaştığımız Merkez Bankası'nın ya da işte Bakan Şimşek'in, yani genel olarak ekonomi yönetiminin iletişimi bağımsız oldukları, kararlı oldukları ve piyasaları korumak için ne gerekirse yapılacağı ve burada ne gerekirse kelimesinin içerisinde elbette faiz artışı da var. Hatırlayın, son enflasyon raporunda da Başkan Karahan otopilotta değiliz mesajını vermişti. Bu sebepten dolayı da gözler bundan sonra piyasalar için stopaj kararı, stopaj indirim kararı ve olası faiz artışında olacak ama şunu söyleyebiliriz, faizlerin indirilmeyeceğinden piyasa emin. Belki faiz artışı gelir diye de bir beklenti var. Bu hatırlatmayı da yapalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.